Herkese selam. Bakara 30'dayız. Önce şunu hatırlatayım size. Bu kitaptaki her hikaye parçası böyle milyon sene önce hayal dünyasında yaşanıp bitmiş şeyler değil. Her biri her daim sürekli yaşanmakta olan şeylerdir. Adem'in iki oğlu gibi veya kör geldi yüzünü ekşitti veyahut da balık yuttu gibi. Bu paragrafta bizim sürekli yaşamakta olduğumuz bir sürecin hikayeleşmiş halidir. Şimdi 30'da kalmıştık galiba. Bakalım 30. Evet. Ve iz kâle rabbuke, ve iz dığı zaman, kâle dediği zaman, rabbuke senin eğitmenin, seni öğreten dediği zaman, lil melaketi meleklerine, melekelerine dediği zaman, inni cailun. Şimdi bu melekte bir duralım. Çünkü bu kavramı bir konuşmamız gerekiyor. Melek sözcük olarak yetenek, güç, kuvvet demek. Bu sözcüğü bulunduğu cümleye adapte ederek okumak gerekir. Her seferinde böyle gözle görünmez kanatlı hatunlar olarak düşünmeyi bize dış etkenler, kaynağı atalar kültürü veya Hristiyan mistizmi olan dış etkenler aşıladı. Öğretmedi, aşıladı. Bu bilinçaltıdır, beyin yıkamadır. Şu görüntüler eşliğinde senelerce hikayeler dinledikten sonra bir anda gerçek anlamı ile bunların bir alakasının olmadığını duymak insan zihnini bir anda değiştirmez. Çünkü beyin yeni bilgi için yeni yollar açmak ister ve bu zaman ve sabır ister. Yani dirençli bir duruş ister. Size bildiğiniz bir yerden örnek vereyim. İnsanın kendi el yazısı vardır, değil mi? Her yerde birbirine benzer. Çünkü bu yazıyı yazarken bizim beynimizdeki kortekslerde sinaptik elektrik ağları hep aynı yerden çalıştığı için aynı yazı yazarız. Bu yazıyı değiştirmek istesek bir anda olmaz. Zaman ister. Yeni ağlar açmak gerekir ki yazı şekli değişsin. O yüzden bilgiyi doğrusuyla değiştirmek zaman ister. Bir anda olacak bir şey değil. Bakın bu kitap der ki beyin evrenin en gizemli nesnesidir. Çünkü hala tam anlamıyla çözülememiş. İçinde gözle görülemeyecek kadar ufak sinaptik bir sistem var. Yani bu içinden akıp giden elektriklenmelerin kaynağı ne? Cevabı yok. Yani bilimsel zeminde cevabı yok. Ne oluyor da bu kortekslerimizde elektriklenmeler var oluyor ve hep bir aktivite halinde uyurken bile? Bana konuşabilme, yazabilme, anlayabilme, dinleyebilme, anlatabilme, Koklayabilme, üreyebilme, bütün bu yetenekleri sağlayan bu gizemli nesnedeki aktif enerji hareketlerinin bu kitaptaki karşılığı meleke ya da melek. Yani melekler. Şimdi şu amcaya bir kulak verelim.
Muhteşem organ beyninde. Şuraya dokunsam kör olur. Şuraya dokunsam sağır olur. Buraya dokunsam konuşamaz. Buraya dokunsam felç olur. Buraya dokunsam çocuğu olmaz. Buraya dokunsam bilmem ne olmaz, bilmem ne olmaz. Hepsi elimin altında. Yani beyin böyle bir şey.
Sözcük anlamında olduğu gibi her noktası ayrı bir yetenek, meleke, yetkinlik. Bunları bize sağlayan beynimizdeki bilimsel olarak keşfedemediğimiz enerji merkezleri, güçler otomatik çalışır. Kendi tabiatının dışına çıkmaz. Şimdi geleceğiz ona da. Mesela tarih öncesinde Ahit sandığının bir savaş sonunda Filistinlere kaptıran tek tanrıcılar sandığı bir şekilde geri alıyorlar. Anlatmıştım Ahit bölümünde. Sandığı getirenler Kur'an'da yazana göre melekler. Tarihteki anlatılarda ise o meleklerin öküzler olduğu yazar. O günkü taşıma gücü ya da çekme gücü öküzlerdi. Bugün de bakın aynı şeyi kullanıyoruz biz. Mesela bana soruyorlar motorun kaç beygir benim motor için? 95 beygir diyorum. Bak düşünsene, ağzımız alışmış. Hiç düşünmüyoruz bak bunu. Beygir diyoruz. Hala da güç tanımı yaparken 95 birim güç demek yerine hayvan ismi kullanıyoruz. Halbuki biz bunu zamanında beygir yerine melek, 95 melek gücünde deseydik belki de bizim hafızalarımızda, bilinçaltımızda melek kavramı daha doğru zemine oturacaktı. Peki bu kritikteki meleklerin insan beynindeki gizemli güçlerin de olduğuna nasıl kanaat ettim? Bu anlattıkça oturacak, anlayacaksınız beni. Melaike dedi ki meleklerine, inni cailun fil arzi halifeten. Cailun kelimesi, bu kelimeyi birçok çevirmen amcalar yaratmak anlamında diye çevirmiş. Ben bir halife yaratacağım diye çevirmiş. Ki bu dinlediğiniz hikayeleri boşa çıkartmama çabası ya da böyle örfe ters düşmeyelim çabası. Okuyan ya bu adam ne diyor demesin çabası. Kötü bir çeviri. Ceale bir şeyi bir yere getirme, yeni bir nitelendirme. Bu yüzden de cümlenin yapısına göre belirlemek deselerdi çok daha güzel olurdu. Bu yüzden ben belirlemek olarak okuyorum. Yeryüzünde bir halife yaratacağım değil bu arada, belirleyeceğim.
Olurdu ama o da değil. Çünkü kelimenin yapısına göre yapacağım deseydi yec'elu olurdu. Bu cailun, bileceğiniz bir yerden örnek vereyim size. Ketebe yazmak demek. Katip yazıcı demek. Ceale belirlemek. Cailun belirleyici olurdu. Ben yeryüzüne bir halife belirleyiciyim. En güzeli böyle olması gerekirdi. Şimdi halifeye geldik. Bu kavramı özel olarak anlattığım bir bölüm vardı. Aynı şeyleri konuşmak yerine kısaca şöyle özetleyeyim. Türkçedeki ihtilaf, muhalefet hep bu kelimenin kökünden gelir. Alternatif olmak ya da zıt veya aksi gitmek demek. Devamında kalu etec'alu fiha, e soru işaretidir. Cümlenin başına e gelince soru oluyor. Tec'alu sen belirleyeceksin, fiha orada, men yufsidu, men o kimse ki yufsidu yani ecek acak, fesat çıkaracak ya da yeryüzünü kokuşturacak, çürütecek, sosyal hayatı mahvedecek. Ve yesfiku dıma, kan çoğul tabii, kanlar dökecek ya da kan akıtacak bir kimse mi belirleyeceksin? Ve nahnu nusebbihu. Şimdi sebehe tespihteki kelime. Şimdi burada ben zıt giden belirleyiciyim dediğinde melekler diyorlar ki biz nahnu sebbihu, bizim tesbih dediğimiz kavram ya bunun sözcük anlamı suda ya da havada akıp geçip gitmek demek. Tesbih dediğimizde hani biz onun akıp geçiriyoruz tesbihleri, hani tanecikleri. O tiyatro aslında o. İçindeki şuur, bilgi alınmış, kabuğu bırakılmış anlamsız bir hareket. Amaç aklımızdaki yaratıcı ile ilgili hataları ayıklamak. Doğayı iyi anlamak. Ona uyum sağlamak. Biz bu ayıklama icraatını diyor nusebbihu bihamdike, senin hamdin, senin değerlendirmenle yapıyoruz ve nukaddisu leke, temizleme, pak hale getirmiş oluyorsun böylece. Biz bunu yaparken biz tabiatımız gereği diyor, yaratılmışımızın şartlarının zıttına gitmediğimiz için bu işlemleri yapmış oluyoruz. Ama sen buna rağmen kanı katacak, yeryüzünü hayatı çürütecek, zıt gidici alternatif birini mi belirleyeceksin? Öyle bir kimse mi belirleyeceksin? Kale dedi ki inni a'lemu, benim bilen neyi? Ma o şey ki la ta'lemun. Ta'lemun sizin bildiğiniz, la ta'lemun bilmediğiniz. Yani sizin bilmediklerinizi bilen benim diyor. Demek ki zıt giden olmak ille de kan döken olmak değilmiş. Burada böyle ince felsefi dokunuşlar var aslında. 31. kritikte Ve alleme Ademel esma'e külleha, ve alleme talim etmek, öğretmek. Adem'e, Adam'a öğretti. El esma isimlerin külleha hepsini. Sümme araze hum. Sonra sümme sonra araze arz etti hum onları. Alel melaketi melekelere arz etti. Fekale ve dedi ki enbi'uni. Bakın nebi vardır ya, peygamber diye çevrilir. Nebi aslında haber getiren, haber veren demek. Burada enbi haber verin. Ni bana bir esmai isimlerini haula hepsinin ismini haber verin. İn kuntum sadıkın. Eğer doğru söyleyeceksiniz. Yani doğru cevabı vereceksiniz. Haydi getirin. İsim vermek, belirlemek, bir şeyin niteliğini, özelliğini bilmektir. Ki bundan sonra insan bu nokta, bu kazanımla değer üretmeye başlıyor, hayatı geliştiriyor. Aynı şeyi doğal güçler yani melekeler yapamaz. Çünkü onlarda zıt gitme, bilhassa alternatif üretme özelliği yok. Bir çeşit yazılım gibi, yani programlarsın, o program verdiğin yazılım doğrultusunda çalışır. Arkadaşlar sıcaktan telefon kapanmış. Öf, ben de isterdim ki böyle İbrahim Esinler Hoca gibi böyle masam olsun, mikrofon, güzel bir sistem olsun ama işte imkanlar ne yapalım, Allah da beni böyle yaratmış. Guguk Kuşu diye bir film vardı bundan yıllar önce. Eski bir film ama izleyenin kafasına çakılan acayip etkili bir film. Duygusal yani. Filmde Jack Nicholson hapishaneden kendine deli numarası yaparak akıl hastanesine attırıyor. Fakat çok haşarı birisi. Diğer hastalar yani sanıldığı gibi gerizekalı değiller. Hepsinin çeşitli sebeplerle psikolojisi bozulmuş, davranışları değişmiş. Bizimki oraya gelince işte ortamı değiştiriyor. Fakat diğerlerinde olmayan bir özellik var. Zıt gitme, aksi gitme özelliği var. Yani akledebiliyor. Koyun değil. Diğerleri otur deyince otur, kalk deyince kalk, ye deyince ye. Komutla çalışıyor yani. Melek olmuş sanki hepsi. Fakat oradaki çalışanlardan bir tane şeytan var. O da çalışanların başı. Bu da hastaların başı. Bu adamı kontrol altına alamayınca beynine elektrik vererek şey yapmaya başlıyor. Resetlemeye çalışıyor beynini. Önce deli numarası yapıyor arkadaşlarına. Sanki aklı gitmiş gibi. Sonra tabii şaka olduğu ortaya çıkıyor. Daha sonra kadının da içindeki kötülüğü fark ediyor. Ona daha çok zıt gidiyor. Bu sefer kadın kontrol, hani diğer hastaları da kontrolümden çıkaracak kaygısıyla, kaybetme korkusuyla Adamı ameliyatla beynini öldürüyor. Korteksine fiziksel zarar verip onun o aksi gitme, muhalefet etme özelliğini tamamen öldürüyor. Film çok hazin bitiyor. Hepsini anlatmayayım. Belki izlemek isteyenler olur. Acayip etkili bir filmdi. Yani insanın yıllar geçti hala unutamadım onu. Şimdi 32. kritikte diyor ki Kalu dediler ki Sübhaneke seni sebeh yaparız. Yani hatalarımızdan uzaklaşırız. La ilme lena bizde ilim yoktur. İlla hariç ma o şey ki allemtena bize öğrettiğin. İnneke entel alimul hakim. Kontrollü bilgelik sahibi sensin sen. Vurgu var burada. İnneke ente. 33. kritikte Kale ya Ademu enbihum dedi ki ya Adem enbihum nebe yap. Yani nebi var ya haber veren. Peygamber diye çeviriyoruz haber verdiği için peygamberler. Enbihum onları haber ver bir esmahim onların isimlerini onlara haber ver. Anlat. Felemma nebe'ehum onları anlattığında bir esmaihim onların isimlerini kale dedi ki elem ekul lekum size demedim mi? Ekul dedim. E soru işareti kul lekum lem demedim mi? İnni ben benim alemu bilen gaybes semavati göklerin gaybını yani gizlisini bel ardi ve yerin gizlisini bilen ben benim demedim mi? Ve alemu ve ben bilirim ma tubdune tubdune açıkladıklarınızı der. Hani bedevi diye bir kelime vardır. Çöl arabı anlamında hep çevirirler. Halbuki o adamları bedevi yapan çölde yaşıyor olmak değil. Sözü saklamayan insanlar olmak, açıkça konuşuyor olmaları. İçindekini löp löp dökerlermiş. Ya da ne düşündüğünü belli ederlermiş. Ma tubdune her ne açıkladıysanız ve ma kuntum tektumun ve her ne gizlemekte olduklarınızı, olduğunuz şeyleri bilirim demedim mi? Şimdi buraya kadar kan dökecek bir canlı gibi durmuyoruz. Her şey yolunda gibi görünüyor. Ancak bize eklenen bu özellik sayesinde kan dökme konusunda da yetenek sahibi olduk. Çünkü zıt gitmek bazen insanı kan dökmeye götürür. Kontrolsüz zıt gitme gücü diyelim. Buradan sonrasında kahramanımızın, yani aslında hepimiz, Bu noktadan sonraki sürecinde kendisini etkileyen en önemli unsuru göreceğiz: İblis. Buraya kadarını toparlayacak olursak benim çıkardığım ders şu. Seni ey insan, ey adam, seni geliştiren ve sistemin sahibi, beyindeki her yetenek merkezi olan doğal güçlere ben zıt giderek alternatif üreten bir doğal güç merkezi daha belirlemek üzereyim dediğini düşünün. Diğer güç merkezleri dile gelselerdi derlerdi ki bu özellik insanlığı yeryüzündeki yaşamı çürütüp kan dökmeye kadar götürmez mi? Halbuki bizim yüzümüzden bugüne kadar yeryüzünde kan dökülmedi ve problem çıkmadı ve asla da çıkmayacaktır. Oysa onların bilmediği şeyler vardı. Olumlu muhalefet sahibi olan insan alternatif bilgi ve bilim ürettikçe hayata değer katar ve dünyadaki yaşamı geliştirmeye başlar. Doğal güçler sembolik olarak bu durum karşısında ancak şapka çıkartırlar. Evrenin sahibi gerçekten kontrollü bilgelik sahibidir. İnsanın her yeni duruma adapte olup sürekli kendini geliştiren özelliği sayesinde zamanla tabiatın unsurlarını ve içinde barındırdığı enerjiyi kullanma yeteneği giderek artar. Gerek teknolojik gelişme, gerek tabiatın ikramıyla icatlar yapar ve bu sayede sosyal hayat sürekli kendini geliştirir. Bakalım bir sonraki dersimizde bu güzel giden durumu neyi nasıl bozacak? Hep birlikte göreceğiz.